E, merhaba sevgili arkadaşlar. Volkan abi ile dünyanın ünlü yapıları turuna hoş geldiniz. Bugün dünyayı dolaşacağımız ve bazı ünlü yapıları keşfedeceğimiz muhteşem bir yolculuğa çıkıyoruz. Otobüsümüz hazır, öğrencilerim heyecanlı, dünya haritamız açık. Hazır mısınız? Harika. O zaman hemen başlayalım. İlk durağımız romantizmin ve sanatın şehri, Paris, Fransa. İşte karşınızda Eyfel Kulesi. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında inşa edilmiş olan bu muhteşem yapı, Paris'in simgesi haline geldi. Şimdi, herkes burada bir fotoğraf çektirsin. Bu kule tam üç yüz yirmi dört metre yüksekliğinde. Biliyor musunuz, ilk yapıldığında birçok insan bunun çirkin bir yapı olduğunu düşünmüş ama şimdi herkes ona hayran. Şimdi yukarı çıkalım ve şehri kuş bakışı görelim. Vay canına, işte burası Paris. Görüyor musunuz? Şehrin sokakları, Seine Nehri ve o güzel binalar. Hayallerinizle dolu bir şehir burası. İkinci durak, İtalya'nın başkenti Roma'daki efsanevi Kolezyum. Bu dev yapıda bir zamanlar gladyatör dövüşleri yapılıyormuş. Burada savaşçıların cesaretini ve gücünü izlemek için binlerce insan bir araya gelirmiş. Hadi içeri girelim. İçeri girdiğimizde hissettiğimiz o serinlik ve tarihin kokusu inanılmaz. Burası tam seksen bin kişiye ev sahipliği yapabiliyormuş. Düşünsenize, bu kadar insanın bir arada aynı heyecanı yaşaması ne kadar muazzam. Burada tarih gerçekten canlanıyor. Şimdi rotamızı doğuya çeviriyoruz ve Hindistan'a gidiyoruz. İşte karşınızda Taj Mahal. Bu muhteşem yapı bir aşk hikayesinin sembolü. İmparator Şah Cihan, sevgili eşi Mumtaz Mahal için yaptırmış. Gerçekten büyüleyici, değil mi? Taj Mahal'in inşaatı tam yirmi iki yıl sürmüş. Herkesin buradan en güzel fotoğrafı çekmesini istiyorum. Bu yapının mavi, sarı ve pembe gibi farklı renklerde görünmesinin sebebi gün boyunca güneşin ışığını nasıl yansıttığıdır. Adeta doğa ile dans eden, yaşayan bir yapı. Ve şimdi karşınızda dünyanın en uzun savunma yapısı, Büyük Çin Seddi. Yaklaşık yirmi bir bin yüz doksan altı kilometre uzunluğunda ve tam iki bin yıl önce inşaatına başlanmış. Gerçekten etkileyici, değil mi? Burası, tarihi boyunca birçok savaşta savunma görevi görmüş. Şimdi seddi yürüyerek keşfedelim, bu muhteşem manzarayı iliklerimize kadar hissedelim. Her bir adımda tarihin izlerini hissediyorsunuz. Aşağıda uzanan yeşil dağların ve ormanların güzelliği ise nefes kesici. Bu yürüyüş sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel bir yolculuk. Sıradaki durağımız için çok uzaklara, End dağlarının zirvelerine gidiyoruz. İşte bulutların arasında saklı bir hazine, Machu Picchu. İnanılmaz bir İnka kalıntısı. Burada eski İnka uygarlığının ne denli ileri düzeyde olduğunu görebiliriz.
Bu muhteşem yer, on beşinci yüzyılda inşa edilmiş ve büyük buluş anlamını taşıyor. Buradaki yapılar, doğa ile tamamen iç içe geçmiş. Nefes kesici bir görüntü. Her açıdan kendi içindeki güzelliği keşfediyorsunuz. Anlatılacak çok şey var ama en güzeli burada olmak, hissetmek. Hayal gücünüzü serbest bırakın. Şimdi ise modern dünyaya bir sıçrama yapıyoruz. İşte karşınızda dünyaca ünlü Sydney Opera Binası. Bu bina, modern mimarinin en güzel örneklerinden biri. Tasarımı o kadar ilginç ki sanki dev bir deniz kabuğu gibi görünüyor. İçerisinde harika gösteriler ve konserler yapılıyor. Ama önce bu çarpıcı yapının önünde poz verelim. Mimarı Jörn Utzon'un hayal gücü gerçekten sınırları aşmış. İçi kadar dışı da büyüleyici. Şimdi gelin biraz şehir merkezinde dolaşalım, beraber anı biriktirelim. Yolculuğumuzda farklı bir kültüre geçmenin heyecanıyla şimdi İran'ın kalbinde yer alan Tahran Kalesi'ndeyiz. Bu tarihi yapı on altıncı yüzyılda Şah Abbas tarafından inşa edildi. Görüyor musunuz? Mimarisi bize geçmişteki o ihtişamı hatırlatıyor. Burası sadece bir bina değil, aynı zamanda çok sayıda tarihi olayı ve zengin bir kültürü barındırıyor. Kalenin saraylarına, bahçelerine ve tarihi dokusuna hayran kalmamak elde değil. Şimdi herkes buranın mistik atmosferinde bir fotoğraf çeksin. Evet arkadaşlar, bugün dünyada birçok farklı kültür ve tarih ile dolu muhteşem yapıları ziyaret ettik. Her yer kendine has bir güzellik taşıyor. Sizler de her anı yaşamaya ve öğrenmeye devam ettiniz. Şimdi hepiniz için en güzel anı hangisiydi? Hadi paylaşalım. Bu yolculuktan öğrendiğimiz en önemli şey, farklı kültürlerin ne kadar değerli olduğu ve bu değerleri keşfetmenin verdiği mutluluk. Unutmayın, her seyahat bir deneyimdir. Her anı kıymetli ve özeldir. Sevgili arkadaşlar, bu eşsiz yolculukta bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Benimle birlikte dünyanın dört bir yanını gezdiğiniz için çok mutluyum. Kanala abone olmak sadece bir tıklama değil, aynı zamanda maceramıza katılmanın kapısını aralamak demek. Her yeni videoda sizi bekleyen sürprizlerle dolu bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Unutmayın, mükemmel içerik ve topluluğumuzun birlikte büyümesi için abone olmayı unutmayın. Bize katılın ve özgün içeriklerimizle dolu bu serüvende yerinizi alın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere, hoşça kalın.